Mesela hemen birleştirebiliriz. Rahmetle anıyoruz sevgili Oya Aydoğan. Bizim kanalımızın da sunucularından da, başarılı sunucularından da.
Evet, doğru. Doğru, doğru, doğru. Allah rahmet eylesin.
Onun bir damar yırtığı olduğunu biliyorduk hocam ve bir öksürme sonucunda oldu.
Hı hı.
Mesela damar yırtılması bu kadar kolay bir şey midir? Hangi damar yırtılabilir? Hangi damarlarımız risk altındadır böyle bir şeyde?
Şimdi evet, dikkat eder oldun.
Ben her öksürdüğümde o günden sonra hep böyle bir korku vardır içimde, evet.
Şimdi sadece tek başına öksürmek veya tek başına ıkınmak hani damar yırtığına neden olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Mutlaka altında bir neden vardır. Bu bazen genetik olabilir.
Hı hı.
Yani ailesel olarak bir genetik problemle doğmuşsunuzdur. Damarlarınız zayıftır. Siz de vücut geliştirmeye özen işte bir şey duymuşsunuzdur, ilgi duymuşsunuzdur, ağırlığı basmışsınızdır.
Hı hı.
Bu mesela hakikaten damar yırtığına neden olabilir. Veya şeker hastalığınız vardır, yüksek tansiyonunuz vardır, sigara öykünüz vardır.
Hı hı.
O zaman bu da mesela yırtılmaya zemin hazırlayabilir.
Hı hı.
Tansiyon bir anda hızlı yükselirse o zaman damar yırtılabilir. Damar yırtığı genellikle şöyle olur.
Hı hı. Hı hı.
Bu şurada göstereceğim aslında.
Ha, tamam.
Şimdi bakın. Bu toplar damar olarak söyledik ya, bunu daha kolay nasıl anlatabilirim?
Hı hı. Hı hı.
Şununla anlatacağım. Şimdi burada bir damarımız var.
Hı hı.
Atar damar olduğunu düşünün. Dışı pembe.
Hı hı.
Tamam. İçinde kırmızı bir katmanı daha var.
Evet.
Tamam. Bir de bunun içinde bir örtü var. Damarın iç örtüsü.
Hı hı.
Şöyle beyaz gösteriyorum onu da. Tamam. Şurada beyaz olarak gösteriyorum. Şimdi eğer tansiyon çok yükselirse bazen şu iki katman arasına kan sızabilir.
Hı hı.
Ve kan sızdığı zaman şurada ufak bir kalınlaşmaya neden olabilir. Bakın burada damar esasında yırtılmadı. Yani dışarı kan kaçmıyor.
Hı hı. Ama baloncuk gibi bir şey yaptı.
Ama katman arasına sızmaya başladı.
Evet.
Şimdi eğer bu gittikçe artarsa,
Hı hı.
yırtık gittikçe artarsa bakın ne oldu? Ana damar esasında buradan akması gerekiyordu ya.
Evet.
Bu gittikçe ana damarı kapadı.
Hı hı.
Tamam. Şimdi burası eskiden 3 katmandı, şimdi 2 katman oldu.
Doğru.
2 katman olması ne demek? Daha zayıflaması demek.
Hı hı.
İşte eğer buradaki basınç çok artarsa bu sefer buradan yırtılabilir. O zaman da kanamaya neden olabilir.
Hı hı.
İç kanamayla hasta kaybedilir.
Hı hı. Peki hocam mesela damar yırtığı olduğunda anında fark edebildiğimiz bir şey mi? Hani apandisin patlaması gibi, yani çok dayanamazsınız apandisiniz patladıysa hemen kendini belli eder. Damar yırtığı da öyle mi, yoksa başka hastalıklarla karıştırılıp geç kalınabilir mi damar yırtığında?
Şimdi damar yırtığı atlanabilir. Yani çok basit yırtıklar. Hani biraz önce söyledim ya, şu kadarcık bir yırtıkta, yani çok ince bir yerdi mesela şu kadarı.
Hı hı. Hı hı.
Tamam.
Hı hı.
Bu mesela atlanabilir. Hiçbir bulgu vermeyebilir. Eğer boylu boyunca bir anda yırtılırsa genellikle kişiler böyle çok aniden sırtında böyle bir adeta yırtılmanın hissini duyabilir.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir durum söz konusu olursa mutlaka çok hızlı hastaneye gitmek gerekir. Özellikle de bilinen bir yandaş hastalık varsa. Biraz önce söylediğim gibi ailesel bir öykü var veya işte tansiyon, şeker var. Eğer bunlar varsa mutlaka çok hızlı doktora gitmek gerekir.
Evet, yine Instagram'dan Perihan Hanım sormuş.
Ne güzel.
Gece yatarken kollarımı geriye atarken yatıyormuş herhalde.
Tamam.
Böyle yatmak kalbe zarar verir mi? Şöyle hani sırt üstü yatarken herhalde geriye doğru koyuyor kollarını.
Perihan Hanım, gayet rahat olabilirsiniz. <laughs> Endişe edecek bir şey yok. Kolunuzu yana da atsanız, arkaya da atsanız kalbiniz hiç etkilenmez.
Hı hı.
Çalışmasına devam edecektir. Ha bir tek şu olabilir. Bazen mesela şöyle yaptığınız zaman, çok aşırı tuttuğunuz zaman elde bir uyuşma veya karıncalanma hissediyorsanız bu şu göğsün çıkışındaki damar ve sinirlerde bir sıkışmanın habercisi olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Onu söylemek lazım. Ama onun dışında Perihan Hanım rahatlıkla gece yatarken endişe etmesine gerek yok.
Hocam bir de şöyle bir şey derler yani birden ani hareket yaparsınız, şuranıza bir kramp girer. Ah damar damar üstüne bindi derler.
Evet.
<laughs> Damar damar üstüne binmesi diye bir şey var mı?
<laughs> Yok, damar damar üstüne binmiyor.
<laughs> Orada kasta bir şey oluyor ama bu çok yaygın bir söylemdir ya.
Yani gerçekten. <laughs> Evet, evet.
Damar damar üstüne bindi şuramı bir ovar mısın denir hatta.
Bir de herkes hep şunu der. Bana mesela polikliniğe gelenler de mesela boyun damarım çok ağrıyor der. Damarlarda ağrıyı hissetmeyiz aslında. Sadece biz kaslardaki ağrıyı hissederiz. Onlar da genellikle işte gerilme olabilir, bazen kasılmalar olabilir. Onunla ilişkili oluyor. Yoksa damar damar üstüne binmez, damarda ağrı yapmaz.
Evet, Yakup Bey güzel bir soru sormuşsunuz. Damar sağlığını korumak için neler yapmalıyız diye. Şimdi bunu enine boyuna da konuşacağız. Hatta nasıl damar sağlığı için sağlıklı bir alışveriş yaparız.
Evet.
Birazdan bunu da değineceğiz. Hatta değinelim bence yeri gelmişken hocam.
Hadi olur, başlayalım. Tamam.
Hem Yakup Bey'e de cevap vermiş olalım.
Tamam. Şimdi güzel bir şeyimiz var.
Hı hı, alışveriş sepetimiz.
Alışveriş sepetimiz var. Zaten önünde de ne yazıyor? Doğru alışveriş sepeti.
Evet.
Şimdi doğru alışveriş sepeti dediğimiz zaman tabii ki, tabii ki.
Biraz geriye çekelim mi hocam? İyice kamera açımız görsün. Hı hı.
Tamam mı? İyi miyiz böyle?
Evet, gayet iyiyiz şu anda.
Şimdi bir kere damar sağlığı için pek çok araştırma var.
Hı hı.
Bunlardan en çok bilineni açıkçası Akdeniz diyeti.
Akdeniz diyeti. Hı hı.
Şimdi Akdeniz diyeti neyi ifade ediyor? Biraz onunla ilgili konuşalım. 1960'larda araştırıcılar, Keys adlı bir araştırıcı dedi ki ya Amerika'da o kadar çok insan kalp hastalığıyla vefat ediyor ki veya kaybediyoruz ki biz bu kişileri.
Uğraşıyor ki.
Acaba başka ülkelerde de böyle mi diye, özür dilerim verdim öyle ama.
Hı hı. Yo yo verin hocam, ben buraya koyarım hepsini.
Ve onun üzerine bir araştırma yapmaya başladı. Ve araştırmasında şunu gördü ki Akdeniz bölgesinde, özellikle İtalya'da Sardunya Adası bölgesinde ve Yunanistan'ın Girit Adası'nda insanlar çok daha uzun yaşıyor, özellikle Amerika'da yaşayanlara göre.
Hı hı. Bu bir tesadüf olamaz elbette ki. Evet.
Onun üzerine bu araştırıcılar bir bakalım dediler. Acaba bu Girit Adası'nda ne oluyor, ne bitiyor da insanlar böyle daha uzun yaşıyor?
Hı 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 hı.
Ve insanların yaşamlarını takip etmeye başladılar. Şimdi bu insanlar nasıl yaşıyordu? Bir kere ada olduğu için adada çok hareketliler. Yani sonuçta araba yok.
Tabii.
Değil mi?
Yüzme imkanı var, yürüme imkanı var.
Sürekli hareket ediyorsun.
Girintili çıkıntılı, o çok önemli.
Ve bunun yanı sıra insanlar sebzeyi çok tüketiyorlar.
Hı hı.
Baktığın zaman çiğ sebze ve meyve bayağı fazla fazla tüketiyorlar.
Hı hı.
Eti ve tavuğu daha az tüketiyorlar. Çünkü 1960'ları düşünün. İnsanların artık savaş sonrası yorgun düştüğü, bitap düştüğü, ekonomik olarak zorlandığı bir dönem.
Hı hı.
Ekonomik olarak zorlanırken sen yumurtlayan tavuğunu kesmezsin.
Tabii. Doğru.
Etin, sütünden faydalandığın, yününden faydalandığın hayvanı kesip yemezsin.
Hı hı. Hı hı.
Yani daha az hayvansal gıda tüketiyorlar aslında.
Hı hı.
Kırmızı eti daha az tüketiyorlar, tavuğu daha az tüketiyorlar. Ve sebze ağırlıklı besleniyorlar. Ha bir de ne var? Bu insanlar başka nelerle besleniyorlar? Özellikle o dönemde daha çok rahat bulabildikleri ve ucuz olan bakliyatla da besleniyorlar.
Bakliyatlı. Hı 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 hı.
Tamam. İşte bunların hepsi böyle bir alışveriş sepeti yaparsanız o zaman daha sağlıklı olma şansınız var.
Hı hı.
Mesela kırmızı eti 10 öğünün ikisini de tüketin.
Hı hı.
Ağırlıklı olarak bakliyat tüketin. Ya şimdi mesela ben nasıl besleniyorum?
Hı hı.
Ben akşamları salata yapıyorum.
Genelde hep öyle mi hocam?
Yapalım mı bir tane? Hadi öyle yapalım, gel.
Yapalım tabii. Hı hı.
Şunları şöyle bir kenara atıyorum. Şöyle güzelleri.
Hı hı.
Tamam.
Buyurun hocam.
Çünkü şunu bir atıyorum. Yakında beni de YouTuber <laughs> olarak belki çağırırsınız.
<laughs> Bir anda hocamın <laughs> Murat Aksoy'un mutfağı diye.
Evet. Şimdi mesela salata bizim için çok güzel, sağlıklı beslenme yollarından bir tanesi.
Tabii hocam, cerrah olduğunuz için bıçağı gayet güzel kullanıyorsunuz.
<laughs> Elimi kesmeden becerdim.
<laughs> Evet.
Başka ne var? Başka mesela domates var, değil mi?
Hı hı.
Domatesin içinde biliyorsun likopen dediğimiz bir madde var.
Hı hı.
Bunlar antioksidan maddeler. Antioksidan dediğimiz zaman neyi kastediyoruz? Şimdi hücrelerin içinde biliyorsun ana madde, idare yani müdürler diyelim, DNA'yı saklayan çekirdek.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu çekirdek içinde bir takım kromozomlar ve genler var ya. Bu arada bunun içine ben biraz da şey koyacağım.
Meyve seviyor musunuz salatada?
Meyve severim.
Evet, ben de salatada çok severim.
Severim. Çok güzel olur.
Bu arada sevgili izleyenler mutlaka deneyin. Rokayla çilek ve dolma fıstığı. İnanılmaz güzel.
Roka, çilek ve dolma. Aa, dolma. Evet, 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 evet.
Evet, mutlaka deneyin. Bir de o fıstığı birazcık böyle tavada hafifçe böyle yakmadan kavurursanız muhteşem bir salata.
Hı hı.
Bu da benden size tarif olsun.
Tamam.
Üç malzeme lazım sadece.
<laughs> Bir sonrakine mutlaka yapacağım.
Hı hı.
Şimdi şunu gördük ki bu maddeler özellikle böyle kırmızı, mor yiyeceklerin içinde <coughs> antioksidan dediğimiz maddeler var. Antioksidanlar ne yapıyor? Antioksidanlar DNA'nın zarar görmesini önlüyor. Çünkü DNA eğer zarar görürse kanser, hastalık gibi bir sürü probleme yol açabilir. O yüzden bu kişilerde eğer biz çok antioksidandan zengin beslenirsek daha sağlıklı yaşama şansına sahip oluruz. Yeşilleri koydunuz. İçine başka ne koyabilirsin? İşte burada farklı yeşiller de var.
Şimdi haşlanmış değil ama haşlanmış olsaydı mercimek koyabilirdik.
Tabii.
Ondan sonra bulgur ekleyebilirdik.
Al şuradan koy işte.
Evet, görsel olarak koyalım tabii. Kinoa ekleyebilirdik.
Yani bunu yemeyeceğiz şimdi ama biz hani görsel olsun diye söylüyoruz.
Tabii, aynen. Evet.
Şimdi mesela bak bu güzel bir akşam yemeği olabilir.
Hı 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 hı.
Sen içine işte hatta patates bile vardı şurada. Patates bile koyabilirsin.
Evet. Kayısı ekleyebiliriz.
O ayrı bir şey ama bak bir sürü şeyler var. Bayağı da zengin bir alışveriş yapmışsınız yalnız.
Belki üzüm. Evet. <laughs> En sağlıklısı.
Bunları israf etmeyelim diye açmıyorum hepsini.
Evet, evet. Hı hı.
Çünkü bir yemeğin içine besin değeri açısından ne kadar zengin şeyi çok çeşitli koyarsanız o kadar faydalıdır.
Hı hı. Evet.
Yani tek başına domates, evet doğru.
Zekeriya sofrası vardır ya hocam, kaç çeşittir yani, baharatları bile sayarlar. Yani o Zekeriya sofrası dediğimiz şey aslında sağlıklı beslenmenin de çok güzel bir örneği.
Kesinlikle öyle, doğru. Çünkü ben mesela işte şurada antioksidan içeren 3 şeyi birbiriyle karıştırdığım zaman bunların etkileri de daha kuvvetli oluyor. O yüzden diyoruz ki sağlıklı besinleri birbiriyle karıştırın.
Kombinasyonlar çok önemli değil mi?
Kombinasyon yapın ve bunun üzerinde çalışın.
Evet.
Çünkü damar sağlığınızı korumanın en önemli yolu esasında sağlıklı beslenmek ve uyumak.
Hı hı.
Çünkü şu var ya, şu damar tıkanıklığı. Bak doğduğumuz zaman hep söylüyorum şöyle. Tamam.
Tertemiz, akışkan, yeni yapılmış bir tünel gibi.
Böyle tertemiz, içinden bak ne kadar rahat görünüyor. Tamam.
<laughs>
Fakat eğer yaş ilerledikçe kendinize iyi bakmazsanız yavaş yavaş bu damar böyle sarılanmaya başlar.
Tıkanmayı.
İçinde sarı görürsün. Ondan sonra hayır ben gene de dikkat etmiyorum dersen bak yavaş yavaş bu sefer damarın daralmaya başlar.
Peki hocam, sağlıklı beslendiğimizde sadece olan şu kadar açıklığı mı muhafaza ediyoruz? Plakları temizleme şansına da erişiyor muyuz?
Plakları temizleme şansına her zaman erişemiyoruz.
Hı, diş gibi değil yani bu. Hı hı.
Değil, evet maalesef değil.
Şu noktaya geldiği zaman çoğunlukla zaten pek fark etmiyor hasta aslında. Yani şu noktada çok fark etmiyorsun.
Hı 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 hı.
Hasta ne zaman damar tıkanıklığını fark ediyor biliyor musun? Şu noktaya geldiği zaman.
Artık can çekiştiğinde.
Yani içinde artık pıhtı olmuş, tamamen etrafı işte yağ tabakasıyla ve işte damar tıkanıklığıyla dolmuş ve tak diye mesela damar tıkanmış.
Hı hı.
İşte şu anda mesela bu hasta örneğin enfarktüs geçiriyor veya felç geçiriyor.
Hı hı.
Bu noktaya gelmeden şu noktada bile dursan bu bizim için yeterli aslında. Çünkü şu noktada vücut esasında kendini korumaya alıyor. Şimdi burada damar tıkanıklığı olmaya başlıyor ya, şurada yavaş yavaş olmaya başladı.
Hı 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 hı.
Buradan yukarıdan yavaş yavaş yan damarlar gelişmeye başlıyor ve aşağı kan taşımaya başlıyor. Şimdi ekranlara doğru mesela şu anda bizi izleyenlerin ekranının o bir organ beyin olduğunu düşünelim.
Hı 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 hı.
Tamam. Şimdi burada şurada size çok güzel kan geliyordu, doğru mu?
Evet.
Tamam. Ama şu noktada diyelim ki azalmaya başladı.
Evet.
Bu sefer azalmaya başlayınca buradan yeni damarlar gelmeye başlıyor ve beyine doğru kanı taşımaya başlıyor.
Hı hı.
Bacak için de aynı şey söz konusu, kalp için de aynı şey söz konusu. Şu noktaya geldiğinde bile değiştirirsen yaşam şeklini büyük bir kar etmiş olursun.
Çok önemli. Hocam çok güzel sorular geliyor. Nabzın yüksek olması bir damar problemini işaret eder mi diye soruyorlar.
Evet. Nabzınız eğer 100'ün üzerindeyse,
Hareketli değilken değil mi bu, spor falan yapmazken?
evet, dinlendiniz ama 100'ün üzerinde, o zaman burada ciddi bir problem vardır.
Ha.
Bunu unutmamak lazım.
Hı hı.
Ha, 104 olabilir, yani 102 olabilir. Bu kadar değil ama 120 mesela dinlenme sırasında 120 atıyor.
Olabilir.
Bu bir problemin göstergesidir.
Benim çok ağır kardiyo yaptığımda bile olmuyor. Benim de çok düşük mesela.
Spor mu yaptın? Öncesinde var mı?
Tabii yani bale yaptım, ondan sonra başka şeyler yaptım, pilates yaptım.
Tamam. Ondan.
Ve hayatımın her bir dönemi bir şey vardı, dans ettim. O yüzden belki de.
Sporcularda çoğunlukla kalp ritmi düşüktür.
Hı hı. Benim 64-65 seviyesinde.
60 civarında gezer.
Evet, aynen öyle.
Evet. 60'ın altına düşerse de o zaman ona da bakmak lazım. Yani hiç spor öykünüz yok, 60'ın altında.
Hı hı. Hı hı.
Ha bir de nabızda bakın şu da önemli. Nabzı nasıl ölçüyoruz şimdi biliyorsunuz. Elinizi, baş parmağınız, baş parmağınızın tarafında şurada bir çukur hissedeceksiniz.
Hı hı.
Şurada.
Evet. Görülüyor bile şu an ekranda benim, evet.
Tamam. Evet. Üç parmağınızla, tek değil, şu değil.
Hı hı.
Üç parmağınızla o oluğa yerleştirin elinize.
Hı hı.
Burada zaten nabzın attığını hissedeceksiniz.
Siz tutunca bile ben şu anda evet hissediyorum tuttuğunuz yerde.
Hissediyorsun değil mi? Şimdi burada bir yapmanız gereken yarım dakika boyunca kaç kere vuru alıyorsunuz onu saymak.
Hı hı.
Bu birincisi. Herkes şu anda çok rahatlıkla bizi izlerken bile yapabilir.
Yapabilir, evet.
Bir de neye dikkat etmeniz gerekiyor? Sadece sayı değil.
Aynı zamanda kalbinizin ritmine dikkat edin.
Hı, aritmik olmayacak değil mi? Yani düzenli atacak.
Evet. Yani tıp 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 tıp. Bu mesela normal atış değil mi? Şimdi mesela şöyle duyuyorsanız tıp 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 tıp.
Hı hı.
Bu mesela kalbinizde bir ritim bozukluğu olduğunun göstergesi.
Göstergesi olabilir. Hı hı.
Neden önemli? Eğer kalbinizde ritim bozukluğu varsa, yani sürekli pompalamayı aynı ritimle yapmıyorsa, arada durduğu zaman içinde pıhtı olabilir ve pıhtıyı kanla birlikte yukarı, örneğin beyne atabilir.
Hı hı. Atabilir. Yine güzel bir soru gelmiş. Hem de genç bir hastadan gelmiş hocam. 20 yaşındaymış kendisi. Bacaklarım, ayaklarım sarkınca, yani genelde otururken aslında çok morarıyor. Sebebi ne olabilir? Bu bir morarma varis göstergesi de olabilir mi? Yoksa bir başka damar hastalığının göstergesi olabilir mi?
Hı hı. Şimdi genç hastalarda da, genç hasta demeyelim, kişilerde atar damar tıkanıklığı çok ender görülür.
Aha, kişilerde.
Çok beklemeyiz.
Hı hı hı.
Sadece özellikle bir burger hastalığı vardır ama atar damarları tıkayan o olabilir ama hani o da çok böyle belirgindir zaten.
Hı hı.
Eğer sadece oturduğunuz zaman ayaklarınızda bir morluk oluyorsa, şişlik oluyorsa bu bir varis probleminin göstergesi olabilir.
Hı hı.
Bazen varisi çok net olarak görürsünüz. Böyle baktığınız zaman koca koca damarlar dışarıda görünüyordur. Bazense bunlar hiç olmaz, görünmez ama içerideki damarda, yani şu çizdiğim damarda bir yetersizlik söz konusu olabilir.
Damar yetmezliği.
Evet.
Hocam.